Evet arkadaşlar, aritmetik dizi soru çözüm videosuyla tekrar karşınızdayım. Şimdi bu videoda soru çözeceğiz ve aritmetik diziyi bitireceğiz inşallah. Şimdi arkadaşlar başlayalım. A N genel terimine sahip aritmetik dizinin ortak farkı nedir diyor. Ortak fark biliyorsun ardışık iki terim arasındaki farktı. Yani A iki eksi A bir mesela R'yi veriyordu. Ya da A beş eksi A dört R'yi veriyordu. Küçük olduğu için ben şunu bulayım. X yerine değil N yerine iki koyuyorum. iki çarpı iki artı beş. Burası dört, beş daha dokuz. A biri bulalım. O da iki çarpı bir artı beş. Ne yapar? yedi yapar arkadaşlar. dokuz eksi yediden farkımız ne? iki. O zaman R'miz yani ortak farkımız iki oluyor. Ardışık iki terim n yerine iki koyun hesaplayın. bir koyun hesaplayın. İkisi birbirinden çıkarın arkadaşlar. R'yi buluyorsunuz. Şimdi bir diğer sorumuz diyor ki ilk terimi altı ve ortak farkı beş olan aritmetik dizinin on altıncı terimi nedir diyor arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Şimdi arkadaşlar önce verilenleri bir yazalım. A bir altı, sonra R N beş, A on altıyı soruyor bana. Şimdi A on altıyı A bir cinsinden yazıyorum. A bir artı on altı eksi bir çarpı R. O zaman A on altı eşittir A birimiz altı. on altı eksi bir on beş çarpı beş. Buradan altı artı yetmiş beş. Buradan seksen bir olarak A on altıyı bulacağız arkadaşlar. Bu kadar basit. Şimdi üçüncü sorumuz. altıncı terimi on sekiz. A altı on sekizmiş. R'miz eksi ikiymiş falan filan. Bu ne diyor? Buna göre aritmetik dizinin birinci terimini bul diyor. A biri bul diyor. Şimdi büyük küçük cinsten yazabilirim. Küçüğü büyük cinsten yazamam. Büyük küçük cinsten yazamam. O zaman A altıyı A bir cinsten yazıyorum. Bakın A bir artı altı eksi bir çarpı R. A altı on sekiz. A biri bilmiyorum. Burası beş çarpı R'miz eksi iki. Burası eksi on. Karşıya şutla artı on. yirmi sekiz oldu A birimiz arkadaşlar. Bu azalan bir diziymiş. O yüzden daha küçük sıralı terim A bir, daha büyük sıralı terim A altıdan daha büyük. Dolayısıyla bu dizinin azalan bir dizi olduğunu gösteriyor bizlere. A yedi on dokuzmuş, A beş on beşmiş olan aritmetiğin birinci terimi nedir diyor. Şimdi arkadaşlar büyük olan kim? A yedi. Küçük olan kim? A beş. Büyük küçük cinsinden yaz. Yazıyorum bakın. Büyüğü, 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 küçük cinsinden yaz. İyi yaz. Cinsinden yaz. Hadi yazalım. Hadi yazalım. Hadi yazalım. O zaman A yedi eşittir.
A beş artı yedi eksi beş çarpı R. Peki. A yedi kim? on dokuz. A beş kim? on beş. yedi eksi beş iki. iki çarpı R. on beşi karşıya şutla dört eşittir iki R. R eşittir neymiş arkadaşlar? iki. R'yi buldum. Şimdi sıra geldi A biri bulmaya. O zaman herhangi birini A bir cinsten yazıyorum. A beşi aldım. A beş eşittir A bir artı beş eksi bir çarpı R. A beş on beş. A biri bilmiyorum. beş eksi bir dört çarpı iki sekiz. sekizi karşıya şutla yedi. A bir neymiş arkadaşlar? yediymiş. Böylece birinci terimi bulmuş olduk. Peki. Diyor ki genel terimi A N olan bir aritmetik dizide A bir kırk beş, A dokuz altmış dokuz, A beş nedir diyor. Şimdi ben e, şey yapacağım. R'yi bulacağım. Bakın. Büyük küçük cinsten yazalım. A dokuzu A bir türünden yazıyorum. A dokuz eşittir A bir artı dokuz eksi bir çarpı R. A dokuz kim? altmış dokuz. A bir kim? kırk beş artı sekiz R mi? Evet. kırk beşi karşıya şutla yirmi dört eşittir sekiz R. R buradan ne? üç. Peki ortak farkı buldum. üç üç artıyormuş. Sürekli üç ekleniyormuş. Peki. Sıra geldi A beşi bulmaya. A beşi bulmak için de A beşi A bir türünden yazıyorum. A bir artı beş eksi bir çarpı R. A beşi bilmiyoruz. A biri biliyoruz. kırk beş. beş eksi bir dört. R de üç. Buradan A beş ne oldu? kırk beş artı on ikiden A beşimiz arkadaşlar elli yedi olarak karşımıza geldi. Peki. Diğer sorumuz. Ardışık iki terim arasındaki farkı üç olan, yani R'si üçmüş arkadaşlar. Bir aritmetik dizide beşinci terim yirmi üç. A beş yirmi üçmüş. on ikinci terimi soruyorum. A on ikiyi soruyor. Şimdi büyük küçük cinsten yazıyorum. Bakın A on iki eşittir A beş artı on iki eksi beş çarpı R. Peki. A on iki eşittir A beş yirmi üç artı on ikiden beş çıktı yedi çarpı R de üç. Buradan A on iki eşittir yirmi üç artı yirmi bir. A on iki eşittir kırk dört olarak karşımıza gelir arkadaşlar. Yedinci sorumuz. Şimdi biz şunu biliyoruz. Ee, şu indislerin e, toplamının yarısı neyi veriyor arkadaşlar?
Ortanca terim veriyor. Yani A bir artı A sekiz on sa sekiz bir daha dokuz. dokuz on. O halde bakın şu üç ile A altıyı toplayınca bunların indisleri toplamı da A dokuz gibi yaptığı için, yani altı üç daha dokuz yaptığı için bu da ondur. dört beş bunların da alttaki sayaçları beş dört dokuz olduğu için bu da ondur. Cevap on artı ondan direkt yirmi olarak yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi öbür türlü uzun olur. Bu pratik yolu. Ee, başka türlü de yapılabilir ama e, biz uğraşmayacağız arkadaşlar. Direkt bunu böyle kabul edebiliriz. bir, sekiz daha dokuz ise indisler toplamı dokuz olanlar direkt ona eşittir. İndisler toplamı dokuz olanlar direkt ona eşittir. O yüzden cevap yirmidir. İlk terime eksi on. A bir eşittir eksi onmuş. Ortak farkı üç. R'si üçmüş. Aritmetik dizinin ilk yirmi terimi S yirmiyi sor arkadaşlar. S yirmi neye eşitti? Uzun formülden yapıyorum. yirmi bölü iki formülü yazayım şuraya. N bölü iki çarpı iki A bir artı n eksi bir çarpı R idi. O zaman yirmi bölü iki çarpı iki çarpı eksi on artı yirmi eksi bir çarpı R yani üç. O zaman ne yapar burası? on çarpı eksi yirmi. Burası ne yapıyor arkadaşlar? on dokuz çarpı üç otuz elli yedi yapıyor arkadaşlar. Burası otuz yedi kalıyor. on çarpı otuz yediden üç yüz yetmiş olarak S yirmiyi buluyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadım. Formülde açık açık yerine yazdım. on ikinci ve bakın şurada A on iki pardon şurada on iki varmış. Şurada da kırk varmış. Bunların arasına altı sayı yerleştiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Peki arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane aralık oluştu. kırk eksi on iki ne yapar? yirmi sekiz. Bunu yediye böldüm. Her bir aralık dört birimmiş. Yani dört ekleyerek gidiyoruz. Ben şimdi formülsüz yapıyorum. Oluşan aritmetik altıncı terim. Bu A bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunu soruyor arkadaşlar. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. on iki de burada var. otuz ikiymiş. Bakın uzun yoldan bulacağım şimdi. Önce R'yi buluyorum. R neydi arkadaşlar? Ee, şeyde vardı bir formülümüz vardı hatırlarsanız. Ee, R bu iki terimi çıkarıyorduk. kırk eksi on iki bölü araya yerleştirilen sayı sayısının bir fazlasına bölüyorduk. Yani altı artı bir yediye böleceğiz. altı artı bire böldük. Zaten bakın bu da o formül. yirmi sekiz bölü yediden R'yi dört olarak buldum. Şimdi ben A biri on iki olarak alırsam ve A altıyı istersek Şimdi A altı nedir arkadaşlar? A bir artı altı eksi bir çarpı R değil mi? Evet. O zaman A altı eşittir on iki artı beş çarpı dört. yirmi, otuz iki. Gördüğünüz gibi formülde de yine aynı şekilde cevabı buluyoruz. Geldik son sorumuza. Genel terim A bir aritmetik A on beşi vermiş, A beşi vermiş. İlk yirmi terim toplamını istiyor arkadaşlar. Önce şey yapalım. A on beşi A beş cinsinden yazalım. A on beş eşittir A beş artı on beş eksi beş çarpı R. Buradan yirmi altı eşittir altı artı on R. Buradan yirmi eşittir on R. R'miz neymiş? ikiymiş. Demek ki bu aritmetik dizimiz sürekli iki ekliye ekliye hareket ediyor. Şimdi ben S yirmiyi bulacağım. S yirmiyi şöyle yapayım. yirmi bölü iki çarpı e, uzun formülden yapıyorum arkadaşlar. iki çarpı A bir artı yirmi eksi bir çarpı R. Şimdi R'yi bulduk. A biri de bulalım. Hemen A beşi A bir cinsten yazıyorum. A bir artı beş eksi bir çarpı R. O zaman A beş eşittir. Ee, A bir artı dört çarpı ikiden sekiz. A beş de kaçtı? altı idi. Buradan A bir artı sekiz. A birimiz arkadaşlar eksi ikiymiş. Getir bunu buraya yaz. yirmi bölü iki on çarpı iki çarpı eksi iki artı on dokuz çarpı iki. Buradan on çarpı şurası eksi dört, burası otuz sekiz, otuz dört, üç yüz kırk olarak S yirmiyi bulacağız arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Destek olmayı bırakmıyoruz. Hocaya hep destek, tam destek. Abone olmaya devam arkadaşlar. Teşekkürler.